HTV, Türkiye'nin sağlıklı yaşam televizyonu.
Cevizin içinde yüksek oranda omega 3 bulunduruyor. Kalp ve damar hastalıklarında kesinlikle çok faydalı ceviz. Bunun yanında diyabeti yüksek olan insanlarda kan basıncını düşürüyor ceviz.
Hı hı.
Hani herkes ceviz yiyin iyidir diyor ama biz bu programda olabildiğince faydalarını anlatmaya çalışıyoruz. Klinik depresyonu azaltıyor. Öyle bir özelliği var.
Çok güzel.
Aynı şekilde kandaki kolesterolü düşürüyor. Kalp atışlarındaki düzensizliği bir şekilde dengeliyor.
Zihin açıklığına iyi gelir bildiğim kadarıyla, değil mi?
Kesinlikle öyle.
Çocuklara yedirmek lazım.
Hem öyle aynı zamanda uyku sorunu yaşayan kişilerde melatonin hormonu salgıladığı için daha rahat uyumaya da yardımcı oluyor.
Hı hı.
Sindirime yardımcı oluyor. Kalın bağırsak ve göğüs prostat kanseri gibi hastalıklara çok iyi geliyor ceviz.
Öyle mi? Onlara da mı iyi geliyor?
Kesinlikle tabii tabii.
Hmm.
Zaten hani ceviz iyidir, faydalıdır, kalbe iyi geliyor diyoruz ama onun dışında o kadar çok faydası var ki özellikle ben bunları vurgulamak istiyorum.
Hı hı.
Türlerde hani belli kanser türlerinde iyileşmeyi kesinlikle sağlıyor.
Hı hı.
Öyle bir özelliği var. Bağışıklık sistemini güçlendiriyor.
Ay gençleştiriyor mu? O da var mı?
<laughs>